Sevgili Akrep Burçları, 2026 geride bıraktığınız 3 yılın yarım kalmış işlerini tamamlayacaksınız. Bu 3 yılı kim yönetti? Satürn'ün su hali mi yoksa zaten Uranüs beni 7 yıldır 2019'dan beri karşıt burcumda hayatım bir ileri bir geri, bir ileri bir geri mi çekiştirdi derseniz, valla son 3 yılı sormayın, ben de anlatırken zorlanıyorum. O gezegenler bir oraya gitti bir buraya derken 2023'ten 26'ya kadar şu jenerasyon gezegenleri taşıyana kadar ya da taşınmasını anlatana kadar ben de türbülansa düştüm. Bazen benim anlattıklarımı da anlayamadılar. Siz de yaşadıklarınızı kimseye anlatamadınız. Neyse, kurtulduk, hem siz hem ben. Sevgili akrepler, daha planlı, daha disiplinli davranacak, kalıcı düzen kurma yoluna gireceksiniz. Borçlarınız varsa harcamalarınızı düzenlerken birden fazla sektöre yönelebilir. Standartlarınızı yükseltmek için elinizden gelen uzun vadeli planlar yapacaksınız. Yani sizin anlayacağınız sevgili akrepler, iş başa düştü diyeceksiniz ve çalışmaya cumartesi pazar demeden belki de yoğunluğunuzu, temponuzu artıracaksınız.